Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Elimde ekmek hamurum var. Bugün bundan donut yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Donut için ekşi mayalı hamur yoğurmaya üşendim. Fırından aldırdım ekmek hamurunu. Şöyle bırakalım. Bakalım deneyelim olacak mı? Beraber göreceğiz. Olursa pratik bir yöntem elde etmiş olacağız. Hazır ekmek hamuruyla donut yapmış olacağız. Şöyle birazcık un yardımıyla açıyorum. Merdanemle de açacağım. Bir taraftan da tencereme yağımı alayım. Isına dursun. Kızgın yağ atalım bakalım. Olacak mı? Bu ekmek hamurları bizim yaptığımız mayalı hamura göre biraz zor açılıyor ama çünkü onlar herhalde merdaneyle açmıyorlar ya, elleriyle açıp hemen şekil verip koyuyorlar. Normalde mayalı hamurda süt falan da olur. Ekmek hamuru olduğu için bunda yok. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Yapışma. Unlayalım. Hamurumu açtım. Şöyle bir kavanoz yardımıyla keselim. Ortalarını da pet şişe kapağıyla keseceğim. Şu şekilde yani. Gerçi bu biraz büyük olur mu bakalım. Evet, bir tık küçüğü de olabilirmiş. Kızgın yağ alacağım hamurlarımı.
Ve sonra çikolata sos ile buluşturacağız bakalım. Da benmari usulü çikolata eritebilirim. Öyle bir anda doğaçlama başladığım için çikolata var mı evde bilmiyorum. Varsa benmari usulü de eritebilirim. O daha çok yakışır bence. Bakayım. Unumuz, yağımız ısındı mı? Yok. Bir tık daha lazım. Yağın ısınıp ısınmadığını bir parça şöyle bir fiske un atarak anlayabilirsiniz. Şu an kameranın açısı orayı göstermediği için göremediniz ama anlatmış olayım yani. Geri kalan hamurlarımı tekrar toplayıp bir daha açacağım. Hmm, yapışmayın. Altını bayağı unlamak gerekiyor. Şöyle unlayı alayım. Şöyle çıkarıp göstereyim. Kızgın yağ aldım. Dediğim gibi geri kalanı toplayıp tekrar açacağım. İkinci topladığımı da kesiyorum. Bu seferkini bir tık daha kalın açmaya çalıştım. Daha puf puf olsun diye donutlarım. Nerede ortalarını keselim. Bu sefer kalın olunca tabii tam kesemedi orayı. Kopar. Onu batırayım da. Kapağın derinliği yetmiyor. Biraz daha bastırırsam. Evet. Bu seferkiler biraz daha puf puf oldular. Yağımızı alalım.
Hamurlarımı kızarttım. Sondakiler daha puf puf oldular. Dediğim gibi biraz daha kalın şey yapınca hamuru daha puf puf oldular. Şu çıkanları da şöyle kızarttım. En son olanları da. Şimdi çikolatayla buluşturma vakti. Şöyle bitter çikolatalarım vardı. Bunları sıcak suyun üzerine oturttuğum kasemde eriteceğim. Sosum eridi. Böyle pasta süslerim var. Şöyle. Bunları da süsleyeceğim şimdi. Şöyle donutlarımızı çikolata sosu bandırıp, sos değil daha doğrusu, çikolatayı erittim ben mari usulü. İsterseniz siz sos da yapabilirsiniz. O da olur yani, niye olmasın ki, evde ne varsa. Bu ara hamurlar sert de olmamışlar. Puf puflar yani. Bakın. Yumuş yumuşlar. Hani süt içinde olmadığı için acaba sert olur mu diye düşündüm ama yok. Bir de tadıp bakarız. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Pratik, hemen çayınızın yanına, misafirlerinize, çay saatlerinize. Hamur mayalama derdiniz yok. Ekmek hamuruyla donut. Şöyle birkaçını süsleyeyim. Ben gerisini tekrar çikolataya bandırmaya devam edeyim. Dediğim gibi evde ne varsa, isterseniz Hindistan cevizi, isterseniz pasta süsü, fıstık, fındık, ceviz, hiç fark etmez. Ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Harika oldu. Çocukların bayılacağı bir lezzet.